Sevgili dostlar merhaba. Mısır'da 6. gün sonuna geldik ve uçağımız bu gece sabaha karşı İstanbul'a doğru hareket edecek. Mısır'a geldik, gördük. Ayağımızın tozuyla da döneceğiz. Fakat Mısır'a gelecek olanlara bazı bilgiler vermem gerekiyor diye düşündüm. Bir kere Mısır'a gelinir mi? Birinci soru herkesin aklında. Mısır'a kesinlikle gelinir. Yani bu tarihi, bu ilginç mezarları, firavun mezarlarını, piramitleri, Mısır kültürünü, Nil kıyısını ve buradaki yaşantıyı, buradaki kültürü görmek için mutlaka gelin derim. Fakat geldiğiniz zaman bazı şeyleri göze almanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi kültürün getirmiş olduğu bir bahşiş terörü. Bakın bu terör diyorum çünkü bahşiş olayından kurtulmanız imkan yok. Yani tuvalete gidiyorsunuz, tuvalette para ödemek zorundasınız. Fotoğraf çektiriyorsunuz birine veya çekeyim diyor, para ödemek zorundasınız. Yani birisi size peçete uzattığı zaman o peçeteyi alırsanız bahşiş diyor çünkü ben size hizmet ettim diyor. Yani böyle bir kültürleri var. Artı her yerde geçerli bu kültür. Nereye giderseniz gidin geçerli. En lüks lokantasında bile bunu yaşayabiliyorsunuz. Diğer bir konu şehirler arasındaki uzaklık. Eğer uçakla seyahat etmiyorsanız çok uzun yolculuklara, 6-7 saatlik yolculuklara hazır olun. Ama bunun karşılığında da çok güzel yerler görüyorsunuz. Yaz döneminde gelmenizi pek tavsiye etmiyorum. Çok sıcak oluyor. Ve yine bir başka ilginç gördüğüm şey, hiç trafik ışığı yok. Gerçekten bu da ilginç bir nokta. Trafik ışığı olmayan bir ülkeye ilk defa geldim. Yani biraz şartlar ağır burada. İstediğiniz kalitede, alışmış olduğunuz kaliteyi pek fazla bulamamışsanız da şimdi işini iyi yapan Mısırlı vatandaşları da saygıyla anıyorum ama genel olaraktan sıkıntılı bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Bizim yaşam tarzımıza pek uymuyor diyelim. Ama hakikaten çok ilginç, çok ilginç yerler görüyorsunuz. Yani fotoğraf ve video çekenler için dehşet güzel, dehşet güzel. Nil kısmı çok hoş. Zaten ülkenin 4'te 3'ü çöllerle kaplı olduğu için ülkenin tüm nüfusu yaklaşık 4'te 1'inde yaşıyor. Bu da Nil kıyılarının ağırlığında. Ama hani son söyleyebileceğim şey de mutlaka gelin görün. Biraz eziyet çekeceksiniz ama değer diye düşünüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.